Çünkü bildiğimiz dünya gerçekten de temelden sarsılıyor.
Konuya Beyaz Saray'ın en tepesinden gelen, belki de son yılların en önemli itirafıyla dalalım. ABD Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan 2023'te çıktı ve aynen şunu söyledi: "Washington Uzlaşması sona erdi." Dört kelime ama bu dört kelime neredeyse yarım asırdır küresel ekonomiyi şekillendiren bir devrin resmen bittiğinin ilanıydı. Peki bu bizim için ne anlama geliyor ve biz bu noktaya nasıl geldik?
Şimdi nereye gittiğimizi anlamak için önce bir bakalım nereden geliyoruz? Yani çökmekte olan bu sistem, bu neoliberalizm neydi?
Aslında Washington Uzlaşısı dediğimiz şey IMF, Dünya Bankası ve ABD Hazinesi gibi kurumların dünyaya dayattığı bir ekonomik reçeteydi. Felsefesi çok basitti. Ticareti tamamen serbest bırak, devlet ekonomiden elini eteğini çeksin, her şeyi özelleştir. Yani özetin özeti, kamuyu küçült, özel sektör